Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte EFC 24 serisiyle devam ediyoruz. Bugün kadromuza yeni aldığımız oyuncuları ve ikon günlükleri maçlarımızı oynayacağız. Ama videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, like etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman videomuza paketimizi açarak başlayalım. 3000 cevherlik paketimiz. Önceki videoda da dediğim gibi çok güzel oyuncular geldi. Buradan bize çıkmasını istediğimiz kişi tabii ki Brezilya Santrafor ikon. Veya Fransa da olabilir. Ha, bu zaten şey. No, gümüş, bronz. Hadi bundan oyuncu çıkacak. Kim çıkıyor? Bu sefer Hollanda. Stoper. Manchester. De Ligt. Yeah. De Ligt. Ama keşke ilk geldiğin gün çıksaydım be. Yine de olsun. De Ligt çok güzel oldu bizim için. Ama kadromuzda Laporte'la bir karşılaştırsak aslında De Ligt'ı. O De Ligt daha iyi. Aynen. Laporte'a gen yükselsek bile De Ligt daha iyi. Buradan gördüğünüz gibi bugün Bergkamp'ı kadromuza ekliyoruz. Mükemmel bir kart. Mükemmel bir efsane ve 100 gen olduk. Biliyorsunuz önceki videoda Bergkamp'ın yerine Harris vardı. Şakayı da eklediğimizde 101 gen olmuştuk. Ama dün ben 96 gen Steven Gerrard'ı alınca önceki videoda bu sefer şeyin günlüğü açıldı. Xabi Alonso'nun günlüğü açıldı. Ve oradaki ödülleri alarak Xabi Alonso'nun kartını MDO'ya eklesem diye düşündüm. Zaten o da 97, Xhaka da 97. Bir karşılaştırma yaptım. Bergkamp mı daha iyi yoksa şey mi daha iyi diye. Harris. Yani o karşılaşmada Bergkamp ilk 4 özelliğini karşılaştırdım. İlk 4 özelliklerini ve Bergkamp 4-0 yendi yani. Eski kart ama çok güzel. 103 genli kadromuzun en iyi oyuncusu. Mükemmel bir kart. Buradan yedeklerimize bir 2 dakikalığına bakalım. Laporte'u kesinlikle eklemeliyiz. Çünkü 99 gen. Gen yükseltmeyebilir ama yine de olsun.
Evet, mükemmel bir kadro oldu. Peki Dalay'la Laporte'u değiştirince tamam, gene bir şey olmuyor. Yani çok güzel. Çok yerinde. Peki Bergkamp'ı en fazla ne kadar basabiliyoruz? Oyuncular tamam. Max 6 seviye. Okey. Bu arada Bergkamp'ı yani becerilerini yükselttim ve hani o kadar çok yerde oynayabiliyor ki ekrana sığmıyor. Merkez ofansif orta saha, sağ orta saha, yani orta sahanın kanadında, forvet arkasında, merkez forvet açılımı sanırım. Sağ kanatta her yerde oynayabiliyor. Mükemmel de bir kart. Hani şeyleri de güzel. Doğal yeteneği falan ve hani 80-90 milyon. Mükemmel. Bu arada takım düzenlemeden şu top kaldırarak koşuyu değiştirelim. Çünkü bazı şeylerde bazı oyuncularımız... Elastiko'yu eklemişiz sanırım. Evet. Elastiko'yu eklemişiz ve unutmuşuz. Bunu değiştirebilir miyiz? Gerek yok. Top kaldırarak koşu 12 oyuncuda da etkinleştirir. Tamam, güzel bir kadro oldu gerçekten. Tek eksiğimiz kalecimiz Courtois çıkarmaya çalışıyoruz. Başka bir eksiğimiz de yok. Şimdi bu videomuzda biraz daha kadroya yönelik şey yapmak istiyorum ve bunun için burada Xabi Alonso'nun bölümünü açtım ama burada gözükmüyor. Bir tane de Mascherano'muz var. Bu Mascherano'muzla kimi basabiliriz? Sonra düşünürüz. Biz önce buradaki birkaç tane maçımızı oynayalım. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki eğer önceki videolarımızda izlediyseniz bir maç oynadığımda o maçı tamamen şey yapıyordum. Hani bir maç falan oynadığım için en fazla bir videoda hiç kesme yapmıyordum. Ama burada 3-4 tane maç oynayacağımız için biraz kesme yapmam lazım. Ve maçımız başladı. Lucas Paqueta. Cavani atakta mükemmel kaptı topu. Cavani. Ah, çalım atamadık. Bowen, Souček, Herrera. Faulü de kaptık. Cavani, Zouma.
Oh. Son anda kurtulduk. Pop. Herrera. Ward-Prowse. Souček. Delight. Carles Gil. Koşu boşalt oğlum. Hop aldın topu. Ah. Tamam. Hop çek. Çek o topu. Tamam, çok güzel. Korner. Kornerimizi kaptık. Buradan şurada kimse sana verelim. Bergkamp. Hadi Bergkamp. Bergkamp, Diogo Jota. Kalecide kaldı top. Hop Timber. Diogo Jota. Diogo Jota. Bergkamp. Dennis Bergkamp. Mükemmel bir gol. İlk golü attı ilk dakikada. Daha doğrusu, pardon, ilk maçında 3-1'e getirdi skoru. Hop Herrera. Diogo Jota. Diogo Jota gidiyor. Çalımını attı Diogo Jota. Diogo Jota. Diogo Jota. Mükemmel bir gol gerçekten. Çok güzel attı. Buradan böyle vurdu. Biraz fazla bağırdım herhalde. Alvarez. Souček. Souček, Bowen. Timber, Diogo Jota. Essien. Essien gidiyor. Essien. Essien mükemmel bir pas Cavani'ye. Cavani'nin pası geçmiyor Emerson yüzünden. Bir faul oldu sanırım ama faul olmamış. Ward-Prowse. Alvarez. Bergkamp yetişemedi. Essien. Ama hatalı pas. Mavropanos. Çok alakasız isimler. Bergkamp. Bergkamp. Dennis Bergkamp. Bergkamp mükemmel bir çalım. Bergkamp, Bergkamp, Bergkamp gidiyor. Bergkamp. Essien.
Essien çok güzel bir gol. Burada aslında ben biraz daha ilerleyip vuracaktım da herhalde elim yanlışlıkla oraya kaydı. Birkaç dakika sonra vuracaktım. Evet, ilk maçımız bitti. 5-1'lik bir skorla kazandık. Diogo Jota'nın pardon, Diogo Jota diye diye Diogo Jota'ya alışmış. Cannavaro'nun kart fotoğrafında saçı var. O kadar çok saçı var ki saçını bir aletle tutuyor. Ama oyundaki hani maç sonunda falan oyuncuların yüzünün gözüktüğü yerde adam kel. Yani çok mantıksız bir şey. Evrensel fişimizi de aldık. Buradan yapabilir miyiz ki şeye kadar? Burada şey bitirebiliriz. Burayı, bu bölümü. Ama videoya sığar mı? Biraz yeri keseceğim. Biraz yeri de hızlandıracağım. Olacak. Dünyanın en zor işi bu arada YouTuber'lık. Hop, Bergkamp. Koşu boşalt. Ah. Yani nereye gittiğine bakıyordum da olmadı. Kini biz. Kini biziz. Kini niye kini siz olmuyorsunuz da kini biz oluyoruz? Cavani, Cavani. Cavani nereye atıyorsun Cavani? Yanlış yere attın. Ve kaleci kullandı. Buton. Buton daha doğrusu. Kinibis. Hop. Simit. Simit. Herkese simit veriyor ama Kinibiz Delight'tan geçit yok. Cavani, Diogo Jota, Diogo Jota mükemmel çalımlar Diogo Jota'dan. Diogo Jota, Bergkamp. Bergkamp pası geçmedi, korner. Bilerek vurmadım. Boş kaleye atacaktım da o her zaman biraz zor oluyor. Ne oldu pek de anlayamadım. Top kornere gitmedi yalnız. Taca gitti top. Carles Gil. Diogo Jota. Kornerlerden kurtulamıyoruz.
Mukairu. Carles Gil, Cavani, Diogo Jota. Kalecileri mühendis mi? Bina örmüş de. Ya, takımın kısaltmasının ismi RDG. Aa, Cavani ile gökkuşağı atmaya çalışıyorum. Cavani'de gökkuşağı yoktu. Wing, Herrera, Diogo Jota, Roberto Carlos. Ayak dışıyla bir pası geçmiyor. Bindon. Önceki videoda da böyle oldu. Spikerlik yapmadığım zaman gol atıyoruz. Bak şimdi susacağım, gol atacağız. Şaka gibi ya <laughs> yani. Herhalde videoda konuşmasam bir 20'ye 1 falan bitireceğiz herhalde. Biraz daha konuşmayacağım. Ben konuşmayınca da arkadaki motorcu abiler konuşuyor. Hadi bakalım uzatmalar. Çin'i biziz. Smith. Simitçi geliyor. Simitçi Esien'e takıldı. Craig'miş bu arada, Simitçi değilmiş. Diogo Jota. Diogo Jota. Diogo Jota bir anda herkesi geçti. Şimdi birkaç kişiyi geçmeye ulaşıyorum. Ve çabaladım, başarılı oldu. Cavani. Kimseyi duyamıyor. Kinibis. Tamam, artık dalga geçmeyeceğim. Azez. Smith. Roberto Carlos. Cavani. Cavani. Ah. 3-2 bitirdik uzatmaların ilk yarısını. Yedekten Laporte'u sokayım. Biraz Laporte oynasın.
Ne oldu pek de anlayamadım. Bergkamp. Bergkamp çok hızlı ya. Hızlı ama çalımına da bastım da en şeyi Elastiko'yu şey yaptık. Elastiko'yu da beceri hareketlerine bastım ama kimse de Elastiko yapacak şeyler yok, beceriler. Diego Jota'yla 3-1 oldu sanırım. 3-1 mi olmuştu? Kaç kaç oldu? 4-2 olmuş. Smith, Kinibis, Wing. Smith, Herrera, Wing. Hop, Essien. Ve maç bitti. Biraz daha erken yapsaydık kartı görecektik. Ama maçın sonuna doğru yaptığımız için kart görmedik. Çok güzel. 4-2 yeniyoruz. Yendik. Daha doğrusu. Şimdi ne yaptık? Paketimizi açtık. İki tane maçımızı oynadık. Kadromuza yeni Bergkamp'ımızı ekledik. Bu arada sonraki videoda da eğer herhangi bir şey olmazsa sonraki Torres'in günlüğünü açması. Ben de diyorum bu kimin günlüğü ya? Xavi'nin, Alonso'nun günlüğü sandım ya. Atletico de Madrid de başlıyor. Hemen Fernando Torres'in Gold Icon kartını aldık. El Nino'nun bölümünü açtık. Güzel. O forveti, daha doğrusu eve dönüş bölümünün yani sondaki şey kartı bize bir işimize yaramaz. Aynen. Forvetimiz zaten ateşli. Yanıyor forvet hattımız. O zaman evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başka videolarda o zaman görüşürüz. Bay bay.